Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soda tekleyeceğiz. Reklam değildir. Birazdan başlayacağız. Biraz çünkü iki tane soda tekledim de. Şimdi bu da üçüncüsü. Bir dua okuyup içimden geliyorum. Evet arkadaşlar, duamı okudum, geldim. Ve geldik finale. Ne içimden sayacağım. Ne kadar saniyede içtiğimi falan <clears throat> sodayı. Siz söylersiniz. Eğer bilene abone olacağım. Yorumlar yoksa ben zaten başlığa yazalım orada. 1, 2, 3. Çok var. Kaç saniyede içtim yorumlara yazın. Bu arada soda teklemek kolay değil ha. YouTuber'lara falan bakmayın, ben küçük olduğum için böyle. Normalde ben büyük olsam bir 5 saniyede 6-9 saniyede teklerdim. Bay bay.